Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda divani okumalarına devam ediyoruz. Divani hatta kendini geliştirmek isteyenler için bir çalışma yapıyoruz. Arkadaşlar ilk başta da harflerden başladık. Eğer bunu ilk defa izliyorsanız lütfen önceki derslerimizi izleyin. Divani hattın harflerinden başladık ve artık birkaç metin de okuduk. Temiz güzel yazılarla vesikalar okuduk. Nişan okuduk, yani berat, ferman okuduk, buyruldu okuduk. Şimdi de arkadaşlar mühimmeden bu dersimizde şu kısa vesikayı okuyacağız. Bir sonraki derslerimizde biraz daha uzun mühimme örnekleri okuyacağız. Evet, mühimme bu arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. Mühimme şu, kısaca bilgi vereyim. Bak, dönemin o zaman Bakanlar Kurulu'nun almış olduğu kararlar manasında o defterler arkadaşlar. Yani ne oldu ne bitti onunla ilgili hükümler böyle mühimme defterlerine yazılıyor. Evet, Bismillah diyerek başlayalım. Şurada öncelikle iki çizgi var. Şurada bu iki çizgi bu metnin yani divandan görüşüldüğünü, çıktığını bize gösteriyor arkadaşlar. Ondan sonra burada İstolni, yavaş yavaş gösteriyorum. İstolni Belgrad. İstolni Belgrad. Beyi Mehmet Bey. Mehmet Bey. Tabi mühimmelerde sıklıkla karşılaştığımız bir durum var. Noktalardan feragat edilebiliyor. Burada mektup yazıyor. Mektup gönderip emekdarlarından olup. Ezan okudu arkadaşlar. Tevafuken ezan sonrası devam edeceğiz. Evet, ezanımız bitti. Tevafuken <laughs> son derslerde yer yer böyle ezana denk geldik. Bizler de tabii ki fazla vaktinizi almamak adına ezan okunurken dersimizi durduruyoruz arkadaşlar. Ezanı dinlemek arkadaşlar çok mühim. Evet, olup dedik, en son devam ediyoruz. Bil fiil. Bil fiil ket hudalığı. Ket hudalığı. Bil fiilin lamı gelmiş şuraya. Şuraya kadar gelmiş. Kafanız karışmasın. Ket hudalığı hizmetinde. Hizmetinde. Şurası D arkadaşlar. Olan İsa. Evet, İsa. Burada samandıra yazıyor. Samandıra. Samandıra yani. Sancağında. Samandıra sancağında 14 14 bin 14.500 akçe tımara. Bakın Ra ve H nasıl yazılıyor? Yukarıda da geçmişti. Dal ve H, Ra ve H birbirine yakın. Akışa göre çıkartıyoruz. Tımara mutasarrıf. Mutasarrıf olup her, bu H harfi her vecihle, her vecihle. Burada yarar yazıyor. Yarar. Yarar. Yani yararlı manasında, faydalı manasında yarardır. Yani yararlıdır. Deyu, şurası deyu arkadaşlar. Deyu bildirmeyin. Evet, bildirmeyin. Yani bu şekilde bildirmiş. Mehmet Bey bildirmiş. Kim? İstolni Belgrad Bey Mehmet Bey İsa'nın, hangi İsa? Samandıra şurada İsa diyordu. Hizmetinde olan İsa. Samandıra sancağında biri yani ona bildirmiş arkadaşlar. Ondan sonra devamında bildirmeyin, yani bildirmekten bahsediyor. Bildirmeniz neticesinde manasında 1500 akçe tarakki. Burada tarakki zam. Yani ne alıyordu? 14.500 alıyordu. Ondan sonra 1500'e 16.000'e yükselmiş, yani öyle diyelim. Tarakki virilmek. Evet, burada virilmek. Şurada da buyuruldu yazıyor arkadaşlar. Genelde zaten mühimmelerde dikkat edeceğimiz unsurlar arkadaşlar. Öncelikle tabii ki mühimmelerin kendine has ifadeler var. İşte beylere, kadılara, hükümler falan var. Onun neticesinde çıkan kararlar var arkadaşlar. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Hatta dikkat edin. Siyakatte olduğu gibi divanede de, özellikle mühimmede de harfler nereden başlıyor, nereden bitiyor. Bir de mühimmenin kendi karakteristik özelliği var. Divani ama kendine has. Bakınca işte bu mühimme örneği diyebiliyorsunuz. Evet, hızlı bir şekilde tekrar okuyalım ve dersimizi bitirelim. Arkadaşlar yeri gelmişken lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lütfen derslerimizi paylaşın ve yorumlarla da varlığınızı hissettirin. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. İstolni Belgrad Bey Mehmet Bey mektup gönderip emektarlarından olup bilfiil kethüdarlığı hizmetinde olan İsa Samandıra sancağında 14.500 akçe tımara mutasarrıf olup her vecihle yarardır deyu bildirmeyin 1500 akçe terakki verilmek buyuruldu. Evet, kısacası tekrar özetlersek İstolni Belgrad Bey Mehmet Bey saraya padişah neyse arkadaşlar mektup gönderiyor. Ondan sonra bizim diyor çok faydalı bir İsa isminde şahıs var. Tımarı var arkadaşlar. 14.500 lira kıymetinde. Ondan sonra bu vecihle de ona zam veriliyor. 1500 akçe daha zam veriliyor. Toplam 16.000 yapıyor. Evet arkadaşlar, dersimiz bu kadardı. Tabii ki bunları lütfen dikkatlice okuyun, defalarca okuyun. Lügat kullanmayı unutmayın arkadaşlar. Daha önce de söylediğim gibi ben bu çalışmaları kitap olarak, e-kitap olarak size sunacağım. Bunların arşivlerdeki fonunu da vereceğim. Sizler de, gerçi bunlar defterin, bir mühimme defterinin bir bölümünden aldım. 300-400 sayfa bazı defterler, bazıları 20-30 sayfa. Mühimme defterleri değişebiliyor. O defterin bir bölümünden örnek aldım. İnşallah bundan sonra birkaç mühimme daha okuyacağız. Tabii bu dersler bir bütün. Yani bunu okuduğunuzda normal klasik divani harflerini çok daha rahat okuyacaksınız inşallah. Yeter ki azimli olun, kararlı olun ve çalışmaya devam edin. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.